Öf. Altımda var. Karşıda var. Sağ tarafta da var. Adam araya atladı ya. Ya ya. Hı hı. Arkadaki baygını saldım. Ölürse ölür. Hı hı.
Ağaçtaki mi sola geçti? Kafam karıştı. Buradayım, burada. Halım yok. Aha. O da bitti. Şu lootlardan halı çıkar ya. Ha, arkada da ses var. Şunu da at. Motor geldi arkamdan.
I got supplies.
Altımda adam var. Şunu bir basayım öyle oynayayım. Hem şu. Var mı fazla portalın? Yok. Son iki kaldı. on beş killdeyim. Şöyle havadan bir info alalım. Hı hı. Nereden sıktı? Taşta mı? Açıkta. Ha, sabaha kadar ateş etsen beni vuramazsın sen.
Şu taş eğimi bozdu şeyimi. Son adam kaldı. Bakalım o da neredeymiş. Yorumlara bakacağım birazdan. Yorumlara bakacağım birazdan. Tapınakta mı acaba ya? Yo, alanı da verdi gerçi. Ha, gördüm. Şurada. O beni gördü mü? Görmedi daha. Kulübenin arkasında. Işınlandı lan adam. Ay orada. Benim canım niye böyle gidiyor? Aa, ben bug'dayım. Benim canım niye böyle gidiyor? Alandayım. Canım gidiyor. Chat. Oyun kopmuş. Bağlantım kopmuş. Şeyler oldu, ne oldu böyle? Adam beni bug'a mı soktu? Hile miydi adam acaba? on altı kill iki bin sekiz yüz kırk iki hasar. Son alanda ne oldu bilmiyorum. Durduk yere canım gitti. Bağlantım mı koptu? Adam hile miydi? Bana bir büyü mü yaptı? Ne yaptı? Bir şey yaptı adam bana. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Videoyu sonuna kadar izleyen, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini tüm yapabilirsiniz ve aynı şekilde güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Canlı yayınlarımı kaçırmamak için TikTok Mest Game iki hesabımı takip alabilirsiniz. Canlı yayınlarımı izleyerek de bana ayrıca destek olabilirsiniz. Destek olan herkese de çok çok teşekkürler.
Suppose there are times when you lose your troubled mind. Suppose there are times when you're feeling fine. Suppose there are days when the colors turn to gray. That's when you call me and know you.